Evet, yeni bir YouTube videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Yatırım 101 kanalına hoş geldiniz. Şimdi kısaca bir aslında Yatırım 101 kanalını tanıtıyor olacağım. Daha sonra da içeriğimize geçiyor olacağız. Yatırım 101 arkadaşlar bir finansal okuryazarlık sitesi. Çok fazla yeni kişi aslında bizleri YouTube'da keşfediyor. Ancak çok önceden beri Udemy'de ve Instagram'da, sosyal medyada finansal okuryazarlık adına paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz. Son dönemde özellikle borsa adına YouTube'da biraz aktif, daha aktif durumdayız ve paylaşımlar yapıyoruz. Borsa ve hisse yorumları kısmında özellikle bu oynatma listesi içerisinde çok fazla temel analiz videosu var. Temettü yatırımı ile ilgili videolar var. Bu videoları izlemenizi öneriyorum. Şimdi videomuzun konusuna geçmeden önce de aslında video başlığında böyle bazen çarpıcı isimler görüyorsunuz. Biz de YouTube algoritmasına ayak uydurmak durumunda kaldık. Ancak içeriklerin sizi yanıltmadığını videoyu izlediğinizde göreceksiniz. Çünkü ben her şeyi matematik olarak Excel içerisinde gösteriyorum. Yani aylık 15.000 TL yazıyorsam burada aslında yaklaşık 15.000 TL'lik bir ek gelir, temettü aslında fırsatı var ki sizlere bunu anlatıyorum. Bunun dışında videolarda her şeyi arkadaşlar analize ve matematiğe dayandırmaya çalışıyorum. Örneğin bu gördüğünüz video içerisinde 3 tane şirket seçmiştik. Bu 3 tane şirket içerisinden tahmini hedef fiyat çalışmalarımız vardı. Bu hedef fiyat tahminlerini yaparken de belli bir matematiğe dayandırmıştık. Zaten bir kısmının temel analiz videosunda aslında bizim kanalımızda bulabilirsiniz. Yani biz şirketlerin 5-6 yıllık hedef fiyat tahminlerini bu kanalda paylaştık. O videolara YouTube kanalımızda ulaşabilirsiniz. Daha sonra temettü verimlerinden örnek temettüleri hesapladık. Yani 2027 yılında temettülerle yatırım yaptığınızda ne kadar geri alırsınız, toplam portföyünüz ne kadara ulaşır gibi hesaplamalar yaptık ve ben bu hesaplamaları Excel içerisinde herkese gösterdim. Amacım büyük resmi göstermek. Amacım bu hesaplamalarla temettü yatırımına ister inanın inanmayın, borsa yatırımına ister inanın inanmayın, dolar borsadan çok kazandırıyor gibi böyle birçok aslında matematiğe dayanmayan her şeyi matematiğe dayandırarak size göstermek ve kararı size bırakmak. Ben objektif biçimde değerlendirmeye çalışıyorum. Örneğin yıllık 70.000 TL getirili temettü portföy oluşturdum dediğinizde herkes mesela bir clickbait düşünebilir bunu. Yani 70.000 liralık temettü portföyü mü oluşur? Ancak videoyu izlediğinizde şunu göreceksiniz. 10 farklı şirketten bir temettü portföyü yaptığımızda, bir hedef fiyat tahmini çalışması yaptığımızda, yani bir HBK aslında tahmin çalışması yaptık burada. HBK üzerinden 2027 yılında alacağımız temettüleri hesapladık.
Aldığınız temettüler.
Bu 2027 yılındaki temettülerle oluşacak aslında toplam değeri bulmaya çalıştık ve hep Bu temettüleri de aynı zamanda bugüne indirgeyerek bir aslında getiri bulmaya çalıştık. Ne kadarlık bir getiri elimize geçiyor. Amacımız arkadaşlar söylediğim gibi matematikle Excel'i kullanarak size gelecek adına büyük resmi göstermekti bu videolarda temettü yatırımı ile ilgili. Şimdi sizler için bugün daha farklı bir içerik hazırladım. Bu iki videoda da aslında geleceği göstermiştim. Yani 2023-27 yıllarında bu işte 3-5 şirkete yatırım yaptığınızda başlangıç sermayesi işte belli bir başlangıç sermayesiyle yatırım yapıyorsunuz. Daha sonra önümüzdeki 5-6 sene içerisinde ne kadarlık bir temettü geliriniz olacağını aslında paylaşmıştım. Şimdi bu seferki paylaşım biraz daha farklı olacak. Bu seferki paylaşımı biraz daha geçmişe dönelik yapmak istedim ki aslında hem de aylık yatırım tutarıyla aslında yola çıktım. Yapsaydınız ne olurdu paylaşımı olacak biraz, ancak ben ilk defa bunu yapıyorum. Daha hep gelecek yılları yapıyordum. Sadece ben ufak bir yatırımla bugün ne kadar temettü alırdınız bunu göstermeye çalışacağım ve ancak tabii ki her videoda olduğu gibi bu temettülerle 2027 yılına, 2030 yılına da yine aslında sizlere tahmini bir çalışma gösteriyor olacağım. Söylediğim gibi bu videoda gördüğünüz her şey Excel formülüne bağlı. Dolayısıyla ben aslında şurada yazan bir sayıyı değiştirdiğimde bütün aslında hesaplamalar değişiyor. Yani editable bir Excel oluşturmaya çalıştım. Bu Excel'i şimdi kısaca sizlere anlatıyor olacağım. Amacım temettü yatırımında 2015'te yapılan bir yatırımla 2022'de ne kadar temettü alınırdı ve 2027 yılına, 2030 yılında ne kadar temettülere ulaşır tahminini göstermek. Ancak söylediğim gibi farklı videolarda biz zaten geçmişi göstermeden direkt bugünden bu hesabı da paylaştık. Yani video altında siz ister temettü yatırımına inandığınızı paylaşın, ister inanmadığınızı paylaşın. Videoyu sonuna kadar izleyin ki aslında matematiğin bize neler gösterdiğini görmüş olun. Ben burada dolarla da karşılaştırma yaptırdım. Özellikle yatırıma dolarda başladığınızı varsaydım. Şimdi Excel'i size basitçe anlatıyorum. Buradaki mantık arkadaşlar ufak miktarlarla temettü yatırımında nerelere gelebileceğimizi göstermek. Detaylı gösteriyorum ki size bunları görün diye, sorgulamak adına sizin adınıza kolay olsun diye. Aylık yatırım tutarımız arkadaşlar 250 dolar olarak belirledim. Ama söylediğim gibi ben bunu 300 yaptığımda bakın bütün hesaplar değişiyor burada. Dolayısıyla bu sizin tamamen kendi belirleyeceğiniz bir tutar. Yani herkesin bütçesi sonuçta farklı. Ortalama dolar kurlarını Merkez Bankası'nın sitesi yani verisinden aldım. Son yıl arkadaşlar yani 2022 yılındaki dolar kuru şu anda 15.66. Sene sonunda eğer dolar 20 olursa ortalama dolar kuru da bir tık daha yukarı çıkacak. Bunu belirtmek isterim. Ancak bunlar, altını çiziyorum, ortalama dolar kuru.
Yani 2015 yılındaki ortalama dolar kuru 2.72'ymiş. Dolayısıyla bizim buradaki mantığımız ne diyoruz? Temettü yatırımında ufak büyük yoktur. Ve temettü yatırımı, temettü emekliliği dediğimiz şey sabır ister. Zaten borsada bir sabır arkadaşlar çok önemli bir biliyorsunuz parametre yatırım yaparken. Şimdi hesabımız burada şöyle işliyor. Aylık yatırım tutarımız aslında 250 dolarlık yatırım yaptığımızı düşünüyorum. Neden dolar üzerinden gittiniz diye sorarsanız ben şimdi 2015 yılında buraya 1000 TL yazsam oradan birileri çıkacak diyecek ki hocam 1000 lira işte o zaman asgari ücrete eşitti. Ben buna şimdi 5000 lira desem o kadar parayı nereden bulacağız? Dolayısıyla dedim ki ya ben bu işten en iyi kurtulmanın yolu dolar üzerinden bir hesap yapalım. 7 sene boyunca yani 2015'ten 22 yılına kadar her ay düzenli 250 dolarlık yatırım yapıldığında 3 hisseye eşit oranda günümüzde ne kadarlık bir temettü elde ediyorduk? Aslında bunu gösteriyor olacağım size. Dolayısıyla ortalama dolar kuruyla 250'yi çarptığımızda şu çıkıyor. Yani 680 TL çıkıyor arkadaşlar aylık yatırım tutarımız. Ama söylediğim gibi dolar arttığı için dolar TL kuru aylık yatırım tutarımız da artmaya devam ediyor. Örneğin 680 lirayla başladığımız aylık yatırım tutarı 2022 yılında 3900 TL'ye çıkmış. Yani bu sepette aslında 2022 yılında 3915 liralık yatırım yapmanız lazım. Hangi 3 hisseye? Bu 3 hisseye yatırım yapmanız lazım. Yıllık yatırım tutarı da arkadaşlar 680 çarpı 12 zaten formülde de burada görüyorsunuz. Yani aylık yatırım tutarını yıllık olarak ne kadar yatırım yapmanız gerekiyor? Biraz bunu göstermek için hesapladım. Şimdi buraya kadar tamamsa buradaki aslında 3 tane şeyin hemen nereden aldığımı göstereyim size. Şurada arkadaşlar gördüğümüz bizim yani birçok aslında siz program kullanabilirsiniz ancak ben hani kolay olması için açısından FinTables'tan aldım. Biliyorsunuz ödenen temettü verimleri ve hisse başı net temettü verileri elimizde mevcut. Ben Tofaş, Ereğli ve İş Yatırım Ortaklığı'nı seçtim. 3 tane temettü ödeyen şirket 3 farklı sektörde seçmeye çalıştım olabildiğince. Şuradaki aslında verilerin yani iki paragraftaki verilerin tamamı arkadaşlar bu analiz programından alınmış veriler. Hisse fiyatları kısmını ise arkadaşlar ben hesapladım. Çünkü neden? Zaten elimizde ödenen temettü var. Temettü verimi varsa zaten hisse fiyatı bellidir. Çarpma bölme işlemi yapıyoruz. Yani ödenen temettüyü hisse fiyatına böldüğümüzde zaten temettü verimi dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Dolayısıyla 2018 yılında örneğin Ereğli'nin hisse fiyatı 11.3 TL'ymiş. Ama söylediğim gibi bu ortalama arkadaşlar. Yani temettü verimi Hesaplandığında, temettü ödendiğindeki hisse fiyatı. Ereğli'nin hisse fiyatı 2018 yılında 10 liraya düşmüş olabilir, 12 liraya çıkmış olabilir. Bu kabul arkadaşlar hesabı basitleştirmek adına temettünün ödendiği tarihteki çarpma bölme işlemi bundan ibaret. Şimdi hesabımız ne demiştim? Her ay belli oranda yatırım yapıyoruz. Ne kadarlık yatırım yapıyoruz? Aslında şuradaki 8160 TL'ye yıllık yatırım tutarını 3'e bölüyoruz formülde. Ve bu 3 eşit, yani Ereğli, Tofaş ve İş Yatırım'dan eşit oranda alıyoruz. Eşit oranda aldığımızda Ereğli ve Tofaş İş Yatırım'da ilk başladığımız lotlar arkadaşlar bu şekilde. Zaten fiyatlar belli. Burada yazıyor. Dolayısıyla şuradaki 8160 TL'yi yıllık olarak Ereğli, Tofaş ve İş Yatırım'a böldüğümüzde bu kadarlık lot almış oluyoruz. Dolayısıyla her sene aslında yatırım tutarımız dolar TL arttığından dolayı artıyor ve alınan lot miktarımız da buna bağlı olarak değişiyor. Her defasında daha fazla ya da daha az lot alabiliriz. Örneğin bakın burada 824 lot almışız. Burada 667 lot almışız. Yani o hisse fiyatıyla bağlantılı olarak değişiyor. Toplamdaki lot miktarımız ne oluyor arkadaşlar? Aslında 2015'e 2016'ya ekliyorsunuz. Yani formül ilk başta 666 ile başlıyor. Daha sonra kümülatif olarak gidiyor. Çünkü sizin lot miktarınız artıyor. Yani 2016 yılında toplam lot miktarınız bu. 2017 yılında bu şeklinde gidiyor. Şimdi gelelim temettü kısmına. Ereğli, Tofaş ve İş Yatırım'a her ay 250 dolar eşleniğindeki Türk lirası yatırım yaptığınızda 2015 yılında arkadaşlar elinize geçen toplam temettü miktarı 832 TL'ymiş. Yani aslında siz aylık 680 lira yatırım yaparak bu 3 hisseye yılda sadece 832 TL almışsınız ve belki birçoğunuz, birçok yatırımcı bunu yapmaya başlayan bu ilk aldığı temettülerin azlığından yakınarak ya bu muydu temettü yatırımı deyip vazgeçmiş olabilir. Ancak bugüne geldiğimizde arkadaşlar 2022 yılında bu aslında 3 hisseden sadece, yani bu kadarlık yatırım yapıldığında, yani toplamda her sene bu kadarlık yatırım yapıldığında sadece bu sene aldığınız temettü miktarı arkadaşlar 40.612 TL olacakmış. Altını çiziyorum, bunlar sadece temettüler. Yani hissenin cari fiyatının artmasını henüz hesapta size göstermedim ama aşağıda hesapladım. 3 hisseden 7 senede aldığınız temettünün 832 liradan 40.612 TL'ye çıktığını burada size göstermek istedim. Ancak temettü yatırımcılığının ilk 5-6 senesi, belki 7-8 senesinde en kritik olan şey nedir arkadaşlar? Her zaman da bunu deriz. Temettülerle hisse geri alınırsa. Çünkü arkadaşlar amacımız temettü yatırımda lot sayımızı arttırmaktır. Lot sayımızı arttıralım ki daha çok temettü alalım diye. Çünkü biz sonuçta o şirketin yatırımcısıyız. Dolayısıyla temettülerle hisse geri aldığımızda, yani burada yatırılan temettüleri biz almadık, cebimize koymadık.
Bu aslında temettülerle hisseleri, aynı hisseleri geri aldığımızda arkadaşlar, örneğin yaptığımız hesap 373 TL'yi aslında buradaki hisse fiyatına bölüyoruz. Yani aldığımız temettüyle direkt koşarak Ereğli alıyoruz. Aldığımız Tofaş'ın temettüsüyle gidiyoruz direkt Tofaş alıyoruz. O günkü fiyattan yaptığımız hesap bu. Temettülerle aslında hisse geri aldığımızda elimizdeki lot miktarı bu. Kümülatif olarak bir de buna bakmak lazım. Yani 2016 yılında da bunu alıyoruz. Dolayısıyla temettülerle aldığımız hisse miktarı da 2022 yılında buraya geliyor. Arkadaşlar bakın, toplamda aldığımız lot miktarı şuradaydı. Yani toplam yatırımla aldığımız 250 dolar aylık yatırımla aldığımız lot miktarı burada. Temettülerle tekrar aldığımız lot miktarı burada. Dolayısıyla toplam elimize geçen yatırım artı temettülerle lot miktarı arkadaşlar 2015'te 722 Ereğli'den şu anda 7699 Ereğli'ye çıkıyor. Ve yaptığımız tek şey ne kadar arkadaşlar? 250 dolarlık yatırım. Buradaki yatırım tutarı. Yani başka bir şey yapmıyoruz. Portföyümüzün toplam değerini ilk önce size göstermek istiyorum. Portföyümüzün toplam değeri 2015 yılında 8992 TL iken 2022 yılında arkadaşlar bu portföy 610.000 TL'ye uğratmış. Ben özellikle geçmişte yapılan 250 yani dolar bazında yaptığınız yatırımın TL bazında 7 senede nereye ulaştığını göstermek istedim. Bu 250 bin dolar arkadaşlar kimisi için gerçekten çok fazla olabilir. Kimisi için de çok ucuz olabilir. Yani siz buradan hesabı yapın. Yani 500 dolar yatırsaydınız ne olurdu gibi. Ancak portföyünüzün değeri 610.000 TL oluyormuş arkadaşlar. Sadece hissenin cari fiyat artışı, yani Ereğli'nin bugünkü fiyatı, Tofaş'ın ve İş Yatırım'ın bugünkü fiyatıyla. Peki gelelim asıl kısma, yani temettü kısmına gelelim. Çünkü asıl göstermek istediğim kısım temettü miktarıydı. 2015 yılında arkadaşlar 227 lira Ereğli'den temettü alırken şu anda sadece 7 sene içerisinde, 8 sene içerisinde 2015 yılından 22'ye sadece Ereğli'den 31 bin lira temettü alıyor olurdunuz. Eğer bu yatırımı yapsaydınız ve toplam temettü, aldığınız temettü miktarı arkadaşlar 57.598'e ulaşıyordu. Yıllık toplam aldığınız temettü sadece 3 hisseden, sadece 2015'ten başlayarak her ay 250 dolar bu 3 eşit hisseye yatırım yaptığınızda 57.598 TL bu yıl aldığınız temettü miktarı, yani aylık 4800 liradan bahsediyoruz. Elinize geçen sadece temettü geliri. Portföyünüz zaten 610.000 TL olmuştu. Hani topladığınızda aslında temettülerle portföyünüzün değeri 667.000 hatta 668.000 liraya ulaşmış. Peki Aynı mantıkta şimdi birçok arkadaş da diyor ki enflasyon o kadar arttı, dolar o kadar arttı. Ben dolar üzerinden göstermek istedim bunu. Dolar alınsaydı ne olurdu? Dolar alınsaydı değil, dolar tutulsaydı belki demek daha doğru olur. Ne diyorduk? 250 dolar koyuyoruz bir kenara. Kumbaraya atıyoruz diyelim doları. Doları attığımızda arkadaşlar her yıl 3000 dolar para biriktirmiş oluyoruz. Yani hiç duruyor para, hiç işletmiyoruz parayı. Bu para nereden değer kazanıyor? Dolar TL'den değer kazanıyor ve bizim aslında 8 senede toplam ulaştığımız dolar arkadaşlar miktarı 24.000 dolar oluyor. Ortalama kurla, yani bugün burada aslındaki ortalama kurla bu 24.000 doların arkadaşlar değeri 370 bin lira oluyormuş. Ama biz bu 375 bin lirayı ne dedik? Temettülerle yatırım yaptığınızda o portföy toplamda 667 bin liraya ulaşmışken dolarda tuttuğunuzda 375 bin lira ediyormuş. Yani bu aslında net bir biçimde şunu gösteriyor arkadaşlar. Dolar bir yatırım aracı değildir aslında. Dolar sadece paranızın değerini korumanıza yardımcı olur. Dolayısıyla yapmanız gereken paranızı işletmektir. Paranızı işletmek için de borsada şirketlere ortak olursunuz. İşte ortak olduğunuzda dolar tutmaktan iki kat nereden baksanız değer kazanmış yatırım yaptığınızda ve aylık da 4800 lira temettü alıyormuşsunuz. Şimdi ben burada size geçmişi gösterdim. Yani geçmişte 2015 yılında 250 dolarla başlayan yatırımın bugün aylık ne kadar temettü alacağınız noktasına kadar size gösterdim. Ama ne demiştim bir önceki paylaşımlarda, yani bu Excel'in farklı aslında tab'lerinde farklı şirketlerin gelecek hedef fiyatı üzerinden, gelecek hisse başı karları üzerinden temettü miktarlarının ne kadara ulaşacağını göstermiştim. İlk defa geçmişi göstermiş olmak istedim. Aslında daha farklı bir paylaşım olsun diye. Ancak bu paylaşımda da geleceği size bir kez daha göstermek istiyorum. Bu geleceği de bir matematik formülüyle yine gösteriyor olacağım. Zaten söylediğim gibi Excel'de her şey birbirine bağlı. Yani 250 doları değiştirince bütün hesap değişiyor. Bu tamamen sizin yatırım miktarınıza bağlı. Ben sadece size temettü yatırımında işin nereye boyutlara ulaşacağını sabırla bunu göstermek istiyorum ve büyük resmi göstermek istiyorum. Şunu yaptım arkadaşlar. Bu aldığınız toplam temettü miktarı artıyor değil mi? Yani belli oranda artıyor. Bazen enflasyon üzerinde artıyor. Bazen enflasyon altında artıyor. Burada artış oranlarını aslında gösterdim. Yani formül şu. 1465 lira temettü almışsınız 2016 yılında. 2015 yılında bu 832'miş. Yüzde kaç değişmiş? Aslında her yıl bunu göster. Örneğin bazı yıl 76, bazı yıllar %148 artmış. Ama mesela Covid'in olduğu yıllarda arkadaşlar mesela Ereğli neredeyse temettü ödememişti. Yani çok az bir temettü ödemesi vardı. Dolayısıyla orada yani 2 sene boyunca 2022-21 boyunca biz aslında temettü portföylerinde biraz beklediğimizden düşük bir getiri oranına ulaşmış durumdayız. Ancak 2022'de bunu bu şirketler telafi etti. Ben de şöyle düşündüm. Yani baktım 7 yılda Ortalama artış oranı ne olmuş? Yani şu sayıların ortalamasını aldım. Ortalama artış oranı. Zaten formül average belli. Şu rakamları koyuyorsunuz. Ortalama arkadaşlar her sene aldığımız temettü neredeyse %90 artmış. Bu artış oranı 1-7 sene daha devam ederse ne kadarlık temettü elimize geçer? Bunu size göstermek istiyorum. Şimdi bunu gösterdiğimde de birçok kişi belki bu kadar olur mu diyecek. O yüzden farklı hesaplamalarla da göstereceğim. Ancak matematiğini size anlatmak istiyorum. %90 arkadaşlar ortalama 70 yılında, yani 7 yılda temettü miktarımızmış ortalama artış oranı. 57 bin liralık temettü arkadaşlar %90 oranında arttığında, formül çok basit. Yani 57 bini %90 oranında arttığınızda 2023 yılında arkadaşlar aynı portföyle elimize geçecek olan temettü miktarı 108 bin oluyor. Aylık 9 bine çıkıyor bir anda. Ancak ne demiştim? Bu artış oranı geçerli olursa. Şimdi zaten hisse senetleri enflasyon kadar artıyor aşağı yukarı. Hatta enflasyon üzerinde artıyor doğru şirketlere yatırım yaparsanız. Zaten amacımız bu şirketleri tespit etmek. Yani %90 oranında her sene artış gösterirse 2024 yılında 17.000 aylık, 2025 yılında 32.000 lira aylık temettü geliriniz oluyormuş. Yani 2015 yılında başladığınız 832 lira aldığınız temettü 2025 yılında 10 senede arkadaşlar 32.000 liraya çıkıyormuş. Şimdi birçok kişi hocam bu kadar artmayabilir, enflasyon önümüzdeki dönem düşecek diyorsa hemen bunu isterseniz %50 yapalım. Yani önümüzdeki dönemde %50 artsın diyelim. Bakın Excel direkt değiştirdi. Yani siz enflasyonun düşeceğini, gelirlerin bu kadar artmayacağını düşünüyorsunuz. Temettüleri de aynı oranda düşürelim. Hesabımızı %50 artış oranında revize edersek arkadaşlar 2025 yılında sadece temettülerle, altını çiziyorum, aylık 16.000 liralık bir gelirimiz oluyormuş. Yani 194.000 lira yıllık temettü artış oranımız varmış. Bu arkadaşlar temettü yatırımı aslında biz her zaman bunu compounding, yani bileşik getirinin gücü olarak anlatırız. Bunu birkaç hatta örnek veririz. Bu bileşik getiri de özellikle hiperboliktir. Yani son kısımlarda çok ciddi artış gösterir. İlk birkaç sene bu daha farklı bir örnek. Paranın zaman değeri üzerinden örnek. Bu benim finans dersindeki kitabım aslında öğrencilere anlattığımız. Bileşik getiri oranı arttığında, yani son yıllarda zaman arkadaşlar sabır çok önemli. Sabır arttığında, yani sabırlı olduğunuzda borsada ciddi karlar elde ediyorsunuz. Aslında bu grafik bunu çok net gösteriyor. Ben temettü yatırımında biraz bu işin sabırlı boyutuna, yani sabırlı olduğunuzda işin hangi boyutlara ulaşacağınızı size göstermek istedim bu 20 dakika içerisinde. Söylediğim gibi aylık farklı artış oranlarında farklı hesaplamalar yapabilirsiniz. Buradaki 250 doları siz örneğin 500 dolara çıkartabilirsiniz. Herkesin bütçesi birbirinden farklı. O zaman aylık getiri oranınız işte 9600 liraya, 2025 yılında da 32.000 liraya ulaşıyormuş.
Bu video arkadaşlar sizlere temettü yatırımında 10 senelik bir aslında projeksiyonda nereden nereye geliyor temettüler ve aslında işin sabır noktasında biraz sabrederseniz, doğru şekilde yatırım yaparsanız nerelere ulaşacağını göstermek için hazırladım. Umarım faydalı olmuştur. Büyük resmi göstermek adına her zaman altını çiziyorum. Amacım sizlere aslında borsada nasıl yatırım yapılacağını göstermek. Bunu yaparken de her şeyi matematiğe ve aslında temele dayandırmaya çalışıyorum. Ki aslında objektif biçimde kararı size bırakayım. Bu videoda aslında temettü yatırımında 250 dolarla başlayan yolculuğun birkaç sene içerisinde sabırla nerelere gelebileceğini göstermek istedim. Umarım arkadaşlar video faydalı olmuştur. Faydalı olduysa da kanala abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir kez daha sonuna kadar dinlediğiniz için videoyu ve beni teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.